Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yeni bir masaüstü videosuyla sizlerin karşısındayım. Gelin bugün bilgisayarımızda şu işlemciyle ilgili sıkıntılarımızı giderelim. Bu bana çok soru olarak geliyor. İşlemci %100 kullanım sorunu. Bu ben de zaman zaman yaşıyorum. Özellikle bilgisayarımda edit yaptığım zaman, yani video renderler falan yaptığım zaman, çünkü aşırı derecede işlemciye yükleniyor. O arada aşağıda çalışan bazı programları, yani gereksiz ışıkları gelin söndürelim. Tasarruf yapalım. Yani işlemcimizi şöyle rahat oyun oynarken FPS düşmesi sağlamasın. %100 doluluk oranı hatası vermesin diye neler yapabiliriz? Bunu 4-5 adımda sizlerle paylaşmak istiyorum. Aslında çok yapılacak şey var. Ben en kolaylarını, yani sizin yapabileceğiniz, bilgisayara yeni başlamış arkadaşların yapabileceği ayarları kısaca özetlemek istiyorum. Hadi buyurun bakalım Necdet Usta kendi bilgisi dahilinde neler yapacak. İzleyelim, görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle geçen hafta kurduğumuz Cleaner programı var biliyorsunuz. Bununla bilgisayarımızı zaman zaman temizlememiz gerekiyor. Bu birincisi ve en basiti. Ayarlara gelelim. Ayarlarda burada bilgisayar kurulduktan sonra aslında girip bazı ayarları değiştirmek gerek. Varsayılan ayarlar bazı bilgisayarımızda sıkıntılara yol açabiliyor. Yani bizden habersiz aşağıda bir takım işler yapıyor Windows'umuz. Onlar işgüzarlık yapıyor. Aslında bize hizmet yapıyor ama bizim işlemcimizin durumunu da bilmeden işimize de karışmış oluyor. Biz bu ayarları bir kısmını kısıtlayabiliriz. Yani gereksiz işlemleri kapatıp bilgisayarımızın işlemcisini rahat bir şekilde çalıştırmasını sağlayabiliriz. Gelin öncelikle sistemden başlayalım. Burada gördüğünüz gibi birçok hizmet uygulama var. Uygulama özellikleri, birinciden başlayalım. Burada kullanmak istediğiniz programlar olabilir. Hiç kullanmadığınız programlar vardır. Bunları sağ tıklayıp kaldırabilirsiniz. Özellikle hiç kullanmadığınız, bir kere kurup bilgisayarınızda unuttuğunuz programları buradan kaldırabilirsiniz. Varsayılan uygulamalarımız da burada arkadaşlar. Bunları da sıfırlayabilirsiniz ayarlarını. Bildirimler, uygulamalardan ve diğer gönderilerden bildirim al. Bunu kapatalım. Ben genelde kapatıyorum. Benim Windows'umda şansımıza yeni format attım. Windows 8'den 10'a geçtim tekrardan. Ben böyle ara sıra değiştiriyorum Windows'ları. Windows kullanırken ipuçları, bilgiler ve önerileri alın diyor. Boş ver, istemiyorum.
Bu tarz programları kapattığımız zaman arkadaşlar bilgisayarımızın işlemcisi rahat bir nefes alacaktır. Güç ve uykuyla ilgili ben zaten video çekmiştim. Burada da bazı ayarlar yapabilirsiniz. Ben hiçbir zamana genelde alıyorum. Bilgisayarımız bizim işimize karışmasın. Yani istediğim zaman ben kapatayım, istediğim zaman açayım. Bazen uykuya giriyor, derin uykuya giriyor, uyanmıyor da. Yani onlar için ben hiçbir zaman seçeneklerini seçiyorum. Depolamada zaten bizim bilgisayarımızın burada gördüğünüz gibi yani kullandığı sürücülerimiz, yani hard disklerimizi görüyoruz. Burada da herhangi bir ayar yapmamıza gerek yok. Çevrim dışı haritalar. Bunları ben hep kapalı tutuyorum arkadaşlar. Tablet modu ben devamlı kapalı tutuyorum. Yani bunlar gereksiz yere bilgisayarımızın altyapısında işlemciden çalan hırsızlar diyebiliriz. Masum hırsızlar. Çok güvenli. Sadece kullandığım masaüstünü göster diyoruz. Burada da sadece kullandığım masaüstü. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün tutma ayarlarını, pencereleri, ekranı, kenarları veya köşeleri sürükleyerek otomatik olarak düzenleyin. Ben bunu genelde kapalı tutuyorum. Cihazlara geliyoruz arkadaşlar. Burada kullanmadığımız mesela bağlı cihazlar. Cihazlarımızı görebiliyoruz. Trafiğe bağlantı üzerinde indir. Tarifeli bağlantılar üzerinden indir diye bir özellik var burada. Ben bunu genelde kapalı tutuyorum. Size de tavsiye ederim. Otomatik kullan. Tüm medya ve cihazlar için otomatik kullan. Bunu kapattığımız zaman arkadaşlar taktığımız dışarıdan taktığımız herhangi bir flash bellek olur, harici hard disk olur. Onları bilgisayarımıza girip kendimiz açmamız gerekir. Otomatik kullanamazsınız. Yazma, yanlış yazma sözlükte otomatik düzelt, yanlış yazınca sözlükte vurgula diyor. Bunlar da açık olmasını tavsiye ederim. Herhangi bir cümlede hata yaptığın zaman altına kırmızı işaret koyarak bize düzeltmemizi sağlıyor. Aslında güzel bir özellik. Geri bildirim tam önerilen diyor. Temel, tam önerilen, geliştirilmiş temel diyelim. Otomatik diyor. Hiçbir zaman ben geri bildirim istemiyorum arkadaşlar. Orayı da kapatıyorum. Bilgisayarın boşu boşuna meşgul ediyor. Fazla da işime yaramıyor. Burada geri bildirimle ilgili de temel diyelim. Arka plan uygulamalarına sıra geldi. Şunu kapat. Bunu kapat. Ayarlar açık kalsın. Bağlantı başlarken kapat. Destek kapat. Pilim kapat.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kapatacağımız o kadar anahtar var ki ücretsiz Wi-Fi istemirem. Xbox istemirem, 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 istemirem. Kardeş bunda Skype ses kaydedici kalsın. 10. Şunları kapatmıştık aslında. Yine karşımıza çıktı buradan. Kapat babam, kapat. Kamera kalsın. Mağaza istemirem. Kamera, hesap makinesi işime yaramaz. Hava durumu senin olsun. Haritalar da senin olsun. Haberlere Google'dan bakarız. Groove müzik, çavur müziği istemiyorum ben zaten. Geri bildirim merkezi kapat, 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 kapat. Tamam. Ama böyle tertemiz oldu arkadaşlar burası. Bunları yaptık. Buraya kadar her şey güzel. Bir de şurada bir şeyler var arkadaşlar. Şunlar da bilgisayarımıza biraz işlemcide götürüyor. Bilginiz olsun. Hemen sağ tıklayın. Kaldırın. Temiz olsun. Kaldır. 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 Hadi babam. Hadi babam. Güle güle. Güle güle. Güle güle canım. Şu kalsın. Bunu da kaldır. Ama geri düş. Bunu da kaldır. Heh. Bir burada bizim takvim kalsın. Gerisini hepsini kaldırın arkadaşlar. Tertemiz olsun burası. Tam böyle. Gördün? Şimdi buraya kadar tamam arkadaşlar. Gelin şimdi bir de ince ayarlar yapalım. Bunlar bilgisayarımız üzerinde olan mevcut ayarlardaki herkesin yapabileceği ayarlar. Daha sonra çalıştıra geliyoruz. Msconfig yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle Enter'e basıyoruz. Enter'e basıyoruz. Burada gelen pencerede hizmetlere geliyoruz. Hizmetlerde de burada da işaretli hepsi hemen hemen. Çoğu işaretli gördüğünüz gibi. Burada gözünüze şu uzak masaüstü hiç işinize yaramaz. Telefon, temalar, depolama, kutucuk veriler, zaman dağıtılmış bağlantı izleyici falan filan. Windows modül. Özellikle şu modül var ya arkadaşlar, bunu kapatın. Bu bilgisayardan, işlemciden acayip yiyor çünkü. Şuradan yaptığınız ayarları hoşunuza gitmedi, karıştırdınız biraz. Tümünü etkinleştir dediğiniz zaman buradaki yaptığınız ayarlar geri gelecektir. Ya da tümünü devre dışı bırak dediğiniz zaman buradaki bütün görevler kendiliğinden sona erecektir. Bunları kapattıktan sonra uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Burada diyor ki bilgisayarınız yeniden başlanması gerekiyor. Şimdilik başlatmadan çık, çalıştırdan Services .msc yazarak tamam diyoruz. Açılan pencerede durum sekmesinden şuraya duruma geliyoruz. Burada da kapatmak istediğimiz programlar varsa bunları nasıl kapatacağız arkadaşlar? Şuradan bir örnek vereyim ben size. Örneğin buradan neyi kapatalım? Uzak masaüstünü yapılandır diye bir seçenek var. Hemen burayı işaretledikten sonra sağ tıklıyoruz. Daha sonra özelliklerine geliyoruz arkadaşlar. Burada zaten elle işaretlenmiş bizim. Burada elle işaret otomatik devre dışı bırakabilirsiniz. Elle isteğe bağlı olduğu zaman elle olan kısmı işaretlediğimiz zaman başlat diyerek şöyle bir sihirbaz çalıştırıyoruz. Bu ayarları biz elle girebiliyoruz arkadaşlar. Ya da buradan girip devre dışı bırakabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Windows uzaktan yönetim var. Bunu da aynen o şekilde elle diyor. Bunu da devre dışı bırakalım. Uygula diyelim. Tamam diyelim. Windows Update var arkadaşlar en üstte. Bunu da kapatmanızı tavsiye ederim. Bu da acayip bir işlemci yiyor. Devre dışı bırakalım. Uygula deyip çıkalım buradan da. Daha sonra başka farklı oturum aç. Başlangıç türünü tıkladığımız zaman hızlı getirme diye bir seçenek var. Bunu da devre dışı bırakmanızı tavsiye ederim. Öyle tamam deyip çıkalım buradan. Evet, en son olarak tekrardan şöyle bir görev yöneticisine gelelim. Burada ayrıntılardan burada da hangi programların ne kadar işlemci kullandığını izleyebilirsiniz. Burada bizim Chrome'a bayağı bir dalmış işlemciye. Hemen bunları kısıtlayalım arkadaşlar. Sağ tıklayalım. Benzeşmeyi ayarla diyelim. Şu üsttekini kapattığım zaman tümünü kapatırsınız. Şu kutucukları ayarlayabilirsiniz. Şu alttan 2'yi ve üsttekini kapattığımız zaman şu ortadaki ikisi kaldığı zaman buna yetecektir. Bir de şu çok yiyor arkadaşlar. 144 kilobayt götürüyor saniyede. Bunu da aynı o şekilde ayarlayabiliriz. Şu ikisi kaldı mı ona yeter fazlasıyla. Buradan daha sonra burada da birkaç ayarı daha kapatabilirsiniz. SVC host exe diye bayağı bir satır var arkadaşlar. Yaklaşık bir 10'a yakın satır var. Burada da en çok işlemciyi hangisi tüketiyor? Onu bulalım. Şurada 18 ile çalışan. Onunla da işlemciyi kısıtlayalım. Bunda zaten kısıtlanmış. Daha önce yapmışım sanırım ben. Şunda da kısıtlayalım.
Böyle fazla fazla işlemcimizden götürmesinler. Oyun falan oynarken rahat edersiniz bu ayarlar yaptığınız zaman arkadaşlar. Şöyle hizmetleri zaten yaptık. İşlemlere baktık. Burada şu anda benim size çekim yaptığım Open OBS var yani. O <laughs> orasını karıştırmayın, okuyamıyorum ben. Şu anda gayet güzel. Hizmetler falan %1 falan 0,1 0 nokta. Kullanıcılar, başlangıç, uygulama, performans. İşlemcimizin performansı da güzel arkadaşlar. Fena değil. %50'lerde falan, çünkü şu anda çekim yapıyorum. Böylelikle bugünkü çekimin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu şekilde ayarlarınızı her format attıktan sonra yaptığınız zaman bilgisayarınızı en az %50 bir iyileştirme, özellikle işlemci üzerinde %50 bir iyileştirme meydana gelecektir ve %100 CPU yani işlemci kullanımı hatası kesinlikle almayacağız. Çünkü Windows varsayılan ayarlarda bu bazı programlara bayağı cömert davranmış. Onları biz kendi tasarrufumuzla ayarlayabildik gördüğünüz gibi. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda buluşana kadar burada izlediğimiz videoları paylaşalım. Bilgi herkese ulaşsın. Bilgi paylaştıkça çoğalsın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda buluşana kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar.